I Ching'i bilmiyorum ve çok merak ediyorum. Senden de çok duyuyorum. I Ching nedir? Bir anlatabilir misin?
I Ching 2500 yıl önce yazılmış kadim Çin bilgeliğinin ilk kehanet kitabıdır diyebiliriz. Birebir bir kehanet kitabı olarak yazılmamıştır ama kehanet içerdiği için daha çok bugünkü dünyamızda onun kehanet özellikleri ön planda tutulur. İlginç bir kitaptır. Her şeyden önce son derece ilginç bir kitaptır. Çünkü benim de bugüne kadar savunduğum ilginç bir alana dokunuyor. I Ching her ne kadar uhrevinin alanı olarak görülse de bugün bilim dediğimiz alanın bayağı önemli kişileri de buna büyük bir itibar göstermişler bu kitaba.
Hemen araya girmek istiyorum. Kehanet nedir? Biz hep kehaneti korkunç bir şey olarak bildik.
Evet, şey dünyası, modern dünyamızın neden sonuç, nedensellik ilişkisi içindeki dar alanlara bizi sıkıştırdığı için bunu da görüyorum ben. Ve hatta bu kitabı yayınlayarak da bir miktar risk aldım diyebilirim ama ben risk almaktan öte doğruyu anlatmayı ve doğruyu vermeyi seven bir adamım. Onun için yaşıyorum zaten. Kehanet dendiği zaman sanki imkansız bir şeyi varmış gibi anlatan ya da bundan kendine bir fayda sağlayan ya da insanların bu tip duygularını sömürerek onlardan mümkün olduğu kadar kendine finansal bir kaynak ya da finansal bir çıkar sağlayan birileri düşünülüyor ama işin o kadar da basit bir kısmı değil. Yani bu bir tip panayır falcılığı değil. Bunun altında çok ciddi bir bilimsel mekanizma var. Bu mekanizmanın çok büyük bir kısmının henüz ne olduğunu bilmiyoruz. Ama bir şeyler de hissediyoruz doğrusunu istersen. Mesela Leibniz var. Leibniz 1700'lü yıllarda çok ilginç bir şekilde evrensel bir ortak lisan kurmaya çalışıyor. Leibniz'in kim olduğunu yazacağız buraya bakarsanız ya da buraya. Leibniz şöyle bir adam. Birincisi bu sonsuz küçükler denen kalkülüs hesabını aynı anda elmasıyla meşhur olan Newton'un, Isaac Newton'un, ki Isaac Newton, bunu da buraya yazacağız, bir simyacıdır. Kimse bunu bilmez. Sadece Isaac Newton üstüne bir program yapabiliriz. Isaac Newton gerçekten çok ciddi bir bilim adamıdır ama aynı zamanda çok ciddi bir simyacıdır. Şöyle söyleyeyim, bilime harcadığı zamanın iki katını simyaya harcamıştır. Ve onun bir simyacı olduğunu doğal olarak kendisi saklamıştır. Trinity College'de özellikle çalışmalara daldıktan sonra bir iki meslektaşı dışında çok fazla da kimse bilmez. Zaten kendisi böyle bir insandı, biraz ketumdu. Ama Isaac Newton'la beraber Leibniz İkisi aynı anda birbirlerinden habersiz olarak sonsuz küçükler hesabı denen ya da uluslararası lisanda adı kalkulus olan özel bir matematik metodu geliştirdiler. Bazı şeyleri hesaplayabilmek için. Bu derinlikte bir bilim adamının bu metodu bulurken dahi ya da düşüncelerinde I Ching metodolojisini kullandığını biliyoruz. Sadece bu değil. Mesela kuantum fiziğinin kurucu babalarından bir tanesi Niels Bohr. Niels Bohr da çok ilginç bir adamdır. Aile armasında mesela yin-yang sembolü vardır. Hani o iç içe geçmiş böyle dönmüş şey vardır. Niels Bohr da özellikle ciddi bir kabul gören tamamlayıcılık prensibi diye bir kuantum mekaniği prensibinin yaratıcısıdır. Bu prensibi de keşfederken I Ching'den faydalanmıştır. Dolayısıyla I Ching'i böyle bir kehanet kitabı ya da böyle bir panayır falcılığında kullanılan allengirli kullengirli bir iş olarak görmek son derece yanlış. Arkasında belli bir şey var. O belli bir şeyin ne olduğunu doğru düzgün tanımlayamıyoruz. Çünkü henüz o alana bilimsel araştırma başlamadı.
Bilinç dışıyla aynı alanı mı kastediyorsun? Bilinç dışını mı kastediyorsun?
I Ching kolektif bilinç dışının arketiplerinin 64 tanesinin fiziki dünyamızda vücut bulmuş halidir. Bu kadar kısa ve öz oldu. Bu I Ching kitabında şu kartta gördüğünüz burada 64 tane numara var. 1'den 64'e kadar giden bu numaraların her birisi bir arketipi ifade eder. Bir arketipin yarattığı duygu yükünün detaylarını verir. Onunla yetinmez. İnsanın I Ching çekerken, daha doğrusu Gua yaratırken, yani I Ching'de kullanılan bu 64 tane arketipsel durumun bir numarası vardır. 1'den 64'e. Bu her numara bir isim alır. Mesela buradan bir tanesini açıp baktığımızda mesela 44 numaranın adı karşılaşmadır. 30 numaranın adı parlaklıktır. 14'ün adı büyük miktarda varlıktır. Bunların her birisi bir arketipsel durumu ifade eder. İfade ettiği arketipsel durumun insan bu guaları belirlerken, şu gördüğünüz keseden şu paraları çekerken bu guaları belirler. Bu bir aracı metottur. Bir sürü başka metot da var. Onları da kitapta verdim. Şunu yapıyorsunuz. Kozmos'daki o anın, size ilişkin o anın kalitesini tespit etmiş oluyorsunuz. O anın kalitesini tespit etmek şu demek: sizin içinizde etkin olan arketip o anda hangisidir? Ve orta vadede hangi arketip o arketipin yerine sizin ruhunuzda artık etkin olacaktırı bu yöntemle belirleyebiliyorsunuz.
Bu kitap benim hayatıma Carl Jung'la girdi. Carl Jung'u tanımadan evvel I Ching'in olduğunu dahi bilmiyordum. Hayatının sonlarına doğru, tam sonlarına değil ama ortalarını geçtikten sonra Richard Wilhelm adında bir sinolog, Çin'de yaşayan ve Çince'yi çok iyi konuşan bir Alman, I Ching'den etkilenerek I Ching'in Çincesini Almanca'ya çevirdi ve bu kitabı önce Altın Çiçeğin Gizi adında bir kitap gönderiyor Jung'a. Arkasından da I Ching'in ön sözünü yazmasını istiyor. Dolayısıyla Jung'la bu konuda uzun süreli bir çalışmaları var. Ve Jung I Ching'e de ön sözü yazarken belli deneylere dönüştürmeye çalışıyor. Başarısız oluyor ama I Ching'e yazdığı ön söz I Ching konusunda bugün hala bilebileceğimiz tüm içgörüyü verir. Üstüne bir şey ilave edebilmiş değildir. Ben çok çalıştım. 30 yılımı I Ching'e verdim. Bir şey ekleyemedim üstüne. Seziyorum. Sezgi alanımın çok kenarında bilince gelebilecek şeyler olduğunda farkındayım. Ama büyük ihtimalle yaşadığım bu maddi dünyanın etrafımdaki kaosundan kaynaklı oraya nüfuz edemiyorum. Veya zamanı gelmedi. Belki zamanı gelecek. Ve çok uzun süre gerçekten anlaşılabilir bir I Ching kitabı bulamadım. Yani şu anda kütüphaneye giderseniz 3 evim var. 3 evimin her kütüphanesinde en az bir 5 tane I Ching vardır. Şöyle yapmışlar. Ya Almanca asıl çeviriden ya İngilizce çeviriden, ki onlar da Çince'den motamot çevirmişler. Yani batılı bir zihin ejderhadan ne anlar, kaplandan ne anlar? Bir Çinli uzak doğulu için kaplan başka bir manadadır. Bir Avusturyalı için bambaşka manadadır. Hayvanat bahçesine gitmeden kaplanın ne olduğunu bilmeyen bir şey olabilir. Bütün bunları niye anlattım? Ben şunu yapmaya çalıştım. I Ching'in Jung sembolizmine, yani Jung'un anlattığı ve anladığı biçimde arketipleri I Ching'le ilişkilendirerek batılı zihinlerin anlayabileceği bir I Ching yorumu yaptım. Ve bu kitapta o I Ching yorumudur. Neden? Çünkü aslında arketipin etkisi ve verdiği yapı aynı, sana hissettirdiği şey de aynı ya da seni yönlendirme biçimi de aynı. Fakat bunu Çinli başka şekilde ifade ediyor, Amerikalı başka şekilde ediyor, Türk başka şekilde ediyor. Ben doğrusunu isterseniz batılı zihinlerin biraz daha da Türklerin anlayabileceği bir şekilde Türkçe bir I Ching yorumu yaptım ve bunun kolay sonuca varabilmesi için de bu teknik eklemeleri yaparak kitabın içinde sağ olsunlar bilinç dışı yayınları bunu bir set olarak yayınlama cesareti gösterdi. I Ching'e baktığınız zaman aslında kendinizle ilgili kısa vadede şu andaki durumunuzun ne olduğunu ve nereye doğru gittiğinizi size Fısıldayan bir şey bu. Bunu niye alırsınız veya bunu niye yaparsınız? Yani çok önemli bir şey değil mi? Buna bakıyorsunuz falan. Çünkü şu, biz bir sinüzoidal eğri içinde yaşıyoruz hayatımızı. İniyor, çıkıyor. İniyor, çıkıyor. Yani şunu yapıyoruz. Sinüs ritimleri de vardır, kalple ilgilidir. Bu şu demektir: yukarı çıkıyorsunuz, tepe yapıyorsunuz, aşağı iniyorsunuz, dip yapıyorsunuz, yine yukarı çıkıyorsunuz. Aslında I Ching size şunu söylüyor. Siz şu anda tepedesiniz ama inişe geçmek üzeresiniz. İnişe geçtikten sonra aşağıya kadar gideceğiniz yol şudur, ondan sonra da şöyle olacak diye size aslında bir orta vadeli perspektif veriyor. Ben I Ching'le çalışmaya başladıktan sonra ne en tepedeyken çok mutlu oldum, ne en aşağı düştüğümde çok umutsuzlaştım. Çünkü biliyorum ki o sinüzoidal eğrinin içinde ineceğim, çıkacağım, ineceğim, çıkacağım, ineceğim, çıkacağım. Çok meraklarını sorabilir, en son aşağı indiğinde ne olacak diye. Başka bir yerde inip çıkacaksın, inip çıkacaksın. Öte alem dedikleri yerde.
Peki.
Kolektif bilinç dışında veyahut da.